TL, 2500. TL ve üzeri olanlara 3 yıl için toplam 750. TL ödüyor. Bazı bankalar 7.000 lira civarında promosyon teklifinde bulunurken, otomatik ödeme talimatı ve banka ürünlerini kullanma şartı ile bu rakamı 8.000 lira civarına çıkarıyor. Üstelik davet edilen her emekli için 250 TL civarında bonus da uygulanıyor. Promosyon başvuruları Eylül ayında da devam ediyor. Ancak bankaların başvuru bitiş tarihi değişiklik gösterebildiği için her bankanın ayrı ayrı kontrol etmekte fayda var. Milyonlarca emeklinin yüzünü güldüren emekli promosyonlarında müşterilerini cezbetmek isteyen bankalar, birbirleriyle yarışmaya devam ediyor. Ay sonuna kadar süren kampanyalarda emeklilere 7.500 liraya kadar promosyon vaat eden bankaların kampanyalarından hangisinin en iyi olduğunu anlamak isteyen vatandaşlar ise arama motorlarında hangi banka ne kadar emekli promosyonu veriyor? Emekli promosyon başvurusu ne zaman bitiyor? Sorularının cevabını araştırıyor. Detaylar haberimizde. Müşteri portföyünü genişletmek isteyen bankalardan bazıları emekli maaşı taşıyanlara 8.000 TL üzeri ödemeler içeren kampanyalar hazırlarken ek ödemelerle ödemeler 10.000 TL'ye kadar ulaştı. Birçok bankanın, emekli promosyon kampanyalarının 31 Ağustos 2022 tarihinde sona ereceğini duyurmasının ardından yeni bir kararla, emekli promosyon kampanyalarını Eylül ayı için güncelleyerek 30 Eylül 2022 tarihine kadar uzatma kararı aldı. Üstelik daha önce emekli promosyonu almış fakat taahhüt süresini tamamlamamış olanlar da banka değişikliği yaparak yüksek promosyondan yararlanabilir.